yirmi dört Şubat iki bin yirmi dört Cumartesi, Serkan Fıçıcı, Akşam Gazetesi. Terör örgütünün gündemi belediyecilik mi? C H P ne yapıyor? Demleniyor. Kıvamına gelince ne olacak? P K K'nın asıl gündemi devreye girecek. Nedir o? Teröristbaşı Öcalan'la birlikte cezaevlerindeki tüm P K K'lıların serbest bırakılması için büyük eylemler. Nerede? Büyük şehirlerin göbeğinde. Nasıl? C H P sayesinde. Yok artık mı dediniz? Demeyin. Neden? Çünkü Kılıçdaroğlu'nun bir önceki seçimde yaptığı iki gizli mutabakattan birinin içeriğini bilmiyoruz. Hangisi? Bildiğimiz Zafer Partisi ile imzalanan mutabakat. Onu da Ümit Özdağ ifşa ettiği için öğrenebildik. Ama H D P ile imzalanan mutabakat sır. İyi de o iş Kılıçdaroğlu ile birlikte tarihe karışmadı mı? Tamam, kabul, öyle olsun. Peki H D P isim değiştirip DEM Parti olunca tarihe karışmış mı oldu? Yani Kılıçdaroğlu'yla pazarlık masasına oturup alacağını alan o günün H D P'si her neyse bugün Özgür Özel'le uzlaşı zemininde buluşan DEM odur. DEM o DEM. P K K'nın siyasi uzantısı, Kandil'deki büyükbaş teröristlerin talimatlarını uygulayan bir yapı. Kendisine ait gündemi olan ve almadan vermeyen DEM. Her şeyi ama her şeyi bir kenara atalım. İttifak mı, ortaklık mı, seçim işbirliği mi, uzlaşı mı? Artık neyse ne. Hepsini boş verelim. Sadece İstanbul'un Esenyurt ilçesinde üzerinde mutabakata varılan kent uzlaşısının seçimden sonra C H P'ye ne yüklediğini sorgulayalım. DEM Parti Sözcüsü Ayşegül Doğan'ın basın toplantısında gözlerimizin içine bakarak yaptığı Esenyurt'ta kent uzlaşısı sağlandı açıklaması ne anlama geliyor? Doğru mu, yalan mı? DEM'in resmi açıklamasını C H P resmen doğrulayacak ya da yalanlayacak mı? DEM'in asıl gündeminin C H P eliyle kitleselleştirilmesi gibi bir şart bu uzlaşının içeriğinde var mı, yok mu? Ve bunu öğrenmeyi en çok C H P seçmeni hak etmiyor mu? Ekranlarda sabahlara kadar devam eden demli C H P tartışmalarına bir de bu taraftan bakabilsek diyorum.